Merhaba sevgili yengeçler. Yüksek tempolu bir gün geçirmeniz olası ancak bu tempo stres yaratmayacaktır. Koşuşturma içinde işlerin birer birer tamamlandığını görerek memnun olabilirsiniz. Acele etmekten kaçınırsanız her şey yolunda gidecektir. Bugün 11 Şubat 2015 Çarşamba. Merkür günündeyiz. Ay gün boyu Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Derin ve yoğun duygularla baş etmemiz biraz zor olabilir. Bir yandan günlük olaylara kararlı ve hırslı yaklaşabiliriz. Bir yandan da kuşku ve güvensizlik hissedebiliriz. Sezgilerimiz güçlü olacağı için yol gösterebilir. Akşam saatlerinden itibaren ay, Aslan burcundaki Jüpiter'le kare, Balık burcundaki Venüs'le üçgen açı yapacak. Yakınlarımızdan ve ailemizden duygusal beklentilerimiz artabilir. Şüphe, inat ve gurur gibi zararlı duygulardan arınıp maneviyat, sevgi, şefkate yönelirsek denge ve huzuru bulabiliriz. 21 Ocak'tan bu yana retro hareketli olan Merkür bugün Kova burcunun bir derecesinde duracak. Merkür 12 Şubat'tan itibaren ileri harekete geçecek. Müzik